Arkadaşlar şimdi biraz garip, biraz da çok güzel bir olayla karşılaştım. Şimdi müşteri buradaki bir binada yaşayan kediye sipariş vermiş. Yani B blok A girişte, ha şurada galiba. Hamile bir kediye sipariş vermiş. Şimdi ona siparişini teslim edeceğiz. Bir tane de çikolata almış. O da galiba bana. <laughs> Kedi de bu galiba. 21 numara bu bina çünkü. Gel. Pis, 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 gel. Gel kızım gel. Nereye koyalım? Gel. Pis, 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 gel. Ama gelmiyor ki bu, iptal mi etsek? Gel. Bak önce kokusunu koklatayım. Ya kokla bunu. Gel şimdi. Bir de hamile. <laughs> Kaç tane var acaba? O kirli de. Şurada başka. Heh, şurada kap buldum. Ha, bu olur. Dur kızım bekle. Hayır hayır hayır. Ay kafanı çarpma. Hı. Evet. Bunu da eziyoruz. Çünkü bazı aç hayvanlar içine kafasını sokuyor, sonra çıkaramıyor. Ben gidiyorum. Afiyet olsun. Evet. Siparişi teslim ettik.
Merhaba, ben Cihan. Sakarya'da kuryelik yapıyorum. Bir müşterimiz bir sipariş oluşturmuş. Hamile bir kediye bir apartmanda yaşayan ve siparişi bana düştü. Ben de siparişini müşteriye teslim ettim ve bana küçük de bir ikramda bulunmuş teşekkür mahiyetinde. Böyle olaylarla daha önce karşılaşmamıştım. Hiç ilk kez böyle bir olayla karşılaşıyorum ve çok mutluyum. Hala böyle insanlar, böyle merhametli insanlar olduğu için. Kendisine de teşekkür ediyorum böyle bir sipariş verdiği için.